Merhaba, Gönülden Örgüler'de bugün yine güzel bir bayan yelek örneğiyle karşınızdayım. Bu örnek bayan yelekleri için ideal olmasına rağmen sayısız birçok örgü çeşitlerinde de kullanılabilir çok güzel bir örnek. Burada görmüş olduğunuz parçayı ben 3 nolu şiş ve angora bir ip ile ördüm. Anlatımını ise 3,5 nolu şiş ve daha kalın bir bebek ipi ile yapacağım. Buradaki amacım örneğin hem kalın hem de ince iple nasıl duracağını sizlere göstermek. Örneğin motifleri 17 ilmek ve 10 sıradan oluşuyor. Ben örneğin anlatımını iki motif çıkararak yapacağım. İki motif için bana 34 ilmek, 6 tane ek ilmek, 2 tane de kenar ilmek olmak üzere toplam 42 ilmek lazım. Ben burada 42 ilmek atıp hazırlamıştım. Şimdi birinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmeği soldan sağa birlikte örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters. Bir doluyorum. 4 ilmek ters. 4. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 4 ilmek ters. 4. Bir doluyorum. 2 ilmek ters. 2 ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters. Bir doluyorum. 4 ilmek ters.
4. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 4 ilmek ters. Bir doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters ve son ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi ikinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz. 11 ilmek ters örüyorum. 11. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz ve yine 11 ilmek ters örüyorum. 11. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters.
2 ilmek düz ve son ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi üçüncü sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters, bir ilmek düz, bir doluyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 3. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği sağ şişime alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters, bir ilmek düz, bir doluyorum. 3 ilmek ters. Burada yine 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 3 ilmek ters. Bir doluyorum. Bir ilmek düz. 2 ilmek ters. Bir doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişime alıyorum. Geri takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve son ilmeğimi de düz örüyorum.
Şimdi dördüncü sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz. 11 ilmek ters ve bu sırayı da aynı ikinci sıra gibi örüyorum. Şimdi 5. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu iki ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 2 ilmek ters. Bir doluyorum. 2 düz. 2 ters. Bu iki ilmeği yine birlikte soldan sağa düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. Bir doluyorum. 2 ters. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 2 ters. Bir doluyorum. 2 düz. 2 ters.
2 ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ters ve son ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi 6. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz, 2 ters, 2 düz ve bu sırayı da aynı ikinci sıra gibi örüyorum. Şimdi 7. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, bir doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir ilmek ters, bir doluyorum. 3 ilmek düz, 3. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği sağdan sola birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, bir doluyorum. Bir ilmek ters, 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir ilmek ters, bir doluyorum. 3 ilmek düz 2 ilmek ters, bir doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişime alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters ve son ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi 8. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 11 ilmek ters ve bu sırayı da aynı ikinci sıra gibi örüyorum. Şimdi 9. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu iki ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters, 4 ilmek düz, 4. Bir doluyorum ve 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir doluyorum. 4 ilmek düz örüyorum. 4. 2 ilmek ters örüyorum. Bu iki ilmeği yine birlikte soldan sağa düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters, 4 ilmek düz, 4. Bir doluyorum. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir doluyorum. 4 ilmek düz örüyorum. 4. 2 ilmek ters örüyorum. Bu iki ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ters ve son ilmeğimi de kenar ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi 10. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters, 2 düz, 11 ilmek ters ve bu sırayı da aynı ikinci sıra gibi örüyorum. Örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Ama ben örneğin tekrar kuruluşunu, yani yukarı doğru devamını göstermek için birinci sırayı bir kere daha tekrar edeceğim. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters, bir doluyorum. 4 ilmek ters, 4. Bu 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 4 ilmek ters, 4. Bir doluyorum. 2 ilmek ters. Bir doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters. Bir doluyorum. 4 ilmek ters örüyorum. 4. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. 4 ilmek ters. Bir doluyorum. 2 ilmek ters. Bir doluyorum. 2 ilmeği sağ şişime alıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters ve son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Örneğin yukarı doğru devamı için birinci sıradan başlayarak 10. sırada dahil olmak üzere bu 10 sıra tekrar edilecek. Örecek olanlara kolay gelsin.